Merhabalar ZINK T V ailesi. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi bir N B A bahis bülteniyle hepinizin karşısına geliyoruz. Bugün güzel maçlarımız var. Yine dün dörtte dört yaptık güzel bir şekilde. Tabii aslında dün yine az kalsın bir şanssızlığa kurban gidiyorduk. O kadar çok sayı çıkan Charlotte New Orleans maçında son periyotta çıkmadı neredeyse. Allah'tan Terry Rozier son saniyede üçlü soktu da hepimiz derin bir oh çektik. Çok güzel şekilde tutturduk. dörtte dört güzel oranlar, güzel kombinler de geldi. Umarım bu gece de tutturmaya devam edeceğiz. Tabii bugün N B A bülteni çok kısıtlı. Ona rağmen bir şeyler çıkarmaya çalıştık. Yine dört maç, iki maç, iki maçta ikişer kombine karşınıza geliyoruz. Sizleri de bekletmeden ben hemen maçlarımıza geçiyorum. Gecemizin ilk maçı arkadaşlar Cleveland Cavaliers Indiana Pacers maçı. Dün Cleveland maçına Dallas'ın sayı üstüne vermiştik. Rahat bir şekilde geldi tabii üçüncü periyotta Doncic'in bir diskalifiye edilmesi bizi bir korkuttu ama ona rağmen üçüncü periyotun son iki üç dakikası o kadar bir hızlı bir ritim yakaladı ki Dallas bu sayıyı neredeyse üçüncü periyottan bize rahatlıkla tamam geldi dedirttirdi ve güzel bir şekilde kazandı ki dün o maçı izlerken Cleveland'ın gerçekten ne kadar eksik, ne kadar kötü bir takım olduğunu gördük. Yani tabii kötü takım olmasına çok kötü bir takım değil tabii ama dün sahada Cedi yoktu, Darius Garland yoktu, Larry Nance Junior yok, Dellavedova yok, Taurean Prince yok. Yani bu kadar önemli eksikleriniz var arkadaşlar. Ve bu kadar da eksik bir kadroya sahipsiniz. Bu kadar da eksikler çok önemli, çok ön plana çıktığını gösteriyor bize ki yani şurada Darius Garland oynasa da Collin Sexton oynamasa diyebilir Cleveland destekleyicileri varsa. Çünkü Collin Sexton gerçekten takımın ritmini çok net bir şekilde bozuyor. Indiana'da da eksiklikler var tabii. Malcolm Brogdon, Myles Turner yok. T J Warren çok uzun süreli bir zaten kaybı var ama bugün Indiana'nın galibiyete çok aç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu sezon oynadıkları iki maçta da birini yirmi sayıyla birini de üç sayıyla zor kazanmış ama bu kadar eksik Cleveland yakalamamışlardı ki yani altta Chicago ile iki galibiyet uzaklıkta, üstte de Washington ve Charlotte'la iki galibiyet uzaklıkta. Yani on birinci de bitirebilir, sekizinci de bitirebilir ama riski etmemek için her şeyi yapacaklardır diye düşünüyorum ki bu kadar eksik Cleveland'a karşı dün Dallas'tan yirmi yedi sayı fark yiyen Cleveland'a karşı ben bugün de Indiana'nın en az altı buçuk handikap aşacağını düşünüyorum. İdeal bir tercihe gidiyoruz. O yüzden bu maça tercihimiz arkadaşlar eksi, eksi altı buçuk handikaptan M S iki bir kırk iki oran. Gecemizin ikinci maçı Atlanta Hawks Washington Wizards maçı. Şimdi bu maç tabi Atlanta ağır favori. Neden ağır favori? Şimdi Atlanta tabi koç değişikliğinden sonra çok toparlamıştı ama son zamanlarda bazı maçlarda çok dengesiz görüntüler sezdirdiler bize. Yenilmeyecek takımlara yenilip yenebilecekleri takıma yenildiler. Yani ilginç bir şekilde geliyorlar ama playoff'u rahat bir şekilde bulmuş konumdalar. Al üstten yani nasıl desem e, aşağıda da Washington var. Altta Indiana tehdidi var. Chicago'nun onlara pek ulaşabileceğini düşünmüyorum. Çünkü arada Indiana da var.
Geçmeleri çok zor gibi duruyor. Aşağıdan bir sıkıntı yaşamıyorlar. Ama yukarıda da Charlotte'ı yakalama niyetleri var. Ama bu maçın baremleri biraz bizi yanıltabilir. Çok yüksek gözüküyor. Bu maç çok sayı çıkacak falan diyebilirsiniz. Ben ama o kadar düşünmüyorum. E, çünkü Bradley Beal Washington'da yok. Son zamanların formda ismi. Westbrook'la beraber artık bir uyum, ritim yakalamış durumdalar. Ama son zamanlarda çok yüksek sayılara ulaşan Washington'ın ben Bradley Beal'in yokluğunda o kadar yüksek sayılar bulacağını düşünmüyorum. Ki Atlanta'dan da bugün sıkı bir savunma bekliyorum ki tam kadro bir Atlanta var. Yani Bradley Beal yokken Atlanta'yı yenmesi Washington'ın çok zor olacaktır ki ben galibiyet beklemiyorum onlardan ve yüksek sayılar da beklemiyorum. İlk yarıda belki yüksek sayılara ulaşabilir tamam ama ikinci yarıda bence ritimden düşeceklerdir. Çünkü Westbrook gerçekten çok iyi bir oyuncu ama maçın ilk yarıdan diri bir şekilde daha iyi oynuyor ve ikinci yarıda daha da oyundan düşüyor. Ve yüz on altı buçuk baremini görünce Washington için ben aşmalarının çok zor olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bu maça tercihim deplasman takımı yüz on altı buçuk sayı alt bir elli oranla. Gecemizin üçüncü maçına geliyorum arkadaşlar. Memphis Grizzlies New Orleans Pelicans maçı. Dün New Orleans'a üst oynamıştık. Maç sonu biraz bizi korkuttu. Geldi sonunda ama bugün ben ilk yarıdan yana tercihimi kullanacağım. Çünkü dün New Orleans maçın ilk yarısında nasıl desem artık ilk yarıda ne kadar rahat, biraz daha tempolu, daha kolay şutların bulduğu bir maç izledik. Ve ikinci yarıda aksine inanın özellikle son periyodu izleyenler olduysa inanılmaz sert bir basketbol oldu. Bir de şöyle bir durum var. Memphis'in nasıl ilk yarılardan daha iyi oynadığını, daha formda olduğunu görüyoruz. Umarım bugün de öyle olacak. New Orleans'ta da dün eksiklikler yine vardı. Bugün de var. O yüzden ben bugün çok etkili olacağını düşünmüyorum. Yani oynadıkları ilk maçta da ilk yarıda yüz yirmi bir sayı çıkmış. İkisinde de yüz yirmi bir sayı çıkmış. Bugün de neden yüz on dört sayıyı aşmasınlar diyorum. Çünkü ikisi de ilk yarılarda daha iyi oynayan, daha yüksek sayılara ulaşan takımlar. Memphis'in son iki maçını tabii çıkartırsak, ondan önce Minnesota maçına bakarsak, New York maçına bakarsak bunları görmüş olacağız. Orlando'ya da altmış sayı atmış. Orlando daha düşük sayıda kalmış. O maç ondan gitmiş ama New Orleans'ın genelde maçları ilk yarıda çok daha yüksek sayılardan gidiyor. Zaten Philadelphia'dan da yetmiş sayı yemiş bir takım. Bugün de ben iki takımın altmış sayı barajına yanaşacağını düşünüyorum. O yüzden maçı tercihim birinci yarı yüz on dört buçuk sayı üst bir elli iki. Gecemizin dördüncü ve son maçı Golden State Warriors Utah Jazz maçı. Şimdi Golden State tabii ki galibiyete daha çok ihtiyaç duyan bir takım. Çünkü alttan gelen Memphis'e e, play-in için ev sahibi avantajını kesinlikle vermek istemiyor. Tabii sıkıntısı yok. Ne yedinci olabilir ne de onuncu olabilir. Rakip artık onun için çok yüksek ihtimalle Memphis, San Antonio Memphis geçmesi ama eğer kaybederse Memphis'te bir galibiyet alırsa arkadaşlar onlar için kötü sonuçlar doğacak. Yani ne kadar da olsa deplasmanda bir maç fazladan oynamak onlar için dezavantaj olacaktır. O yüzden maçlara daha odaklı çıkacaklardır ki Utah'ın yeri çok rahat benim görüşüm. Yani Her ne kadar Phoenix alttan gelse de Utah bu ki ben bugün Utah yenemez demiyorum. Yenebilir de ama ben bugün farklı bir galibiyet kesinlikle Utah'tan beklemiyorum arkadaşlar. Yani sizlere şöyle diyeyim. Ee, Mike Conley ve Donovan Mitchell yok. Kısa rotasyonunda önemli eksiklikler var ki Golden State'in de kısa rotasyonunda Stephen Curry var. Ee, onu zorlayacak, onu savunmakta da bu kadar zorlayacak bir oyuncu ben pek göremiyorum Utah Jazz'de. Curry rahat sayılar bulup ondan hücuma yardım edecektir. Tabii Utah Jazz'da kafa kafaya gidecektir. Belki maçı yenebilecektir. Ama zaten Golden State'in evinde oynadıkları ilk maçta Golden State on iki sayı fark atmış. Ben bugün de Golden State'in altı sayı fark yiyeceğini arkadaşlar kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden maça tercihim artı beş buçuk handikaptan M S bir bir kırk oranla. Hızlıca bu geceki kombinlerimizi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Cleveland Cavaliers Indiana Pacers maçı eksi altı buçuk handikaptan M S iki. Atlanta Hawks Washington Wizards maçı deplasman takımı yüz on altı buçuk sayı alt. Bu ikili kombin iki on üç gibi güzel bir oran yapıyor. Tabi bugün oranlarımız bir tık daha düşük, kısıtlı olduğu için daha garantiye gittik. İkinci kombin ise Memphis Grizzlies New Orleans Pelicans maçı birinci yarı yüz on dört buçuk sayı üst. İkinci maçımız Golden State Warriors Utah Jazz maçı artı beş buçuk handikaptan M S bir. Bu ikisi de iki on üçlük gibi güzel bir oran yapıyor. Bu geceki kombinlerimiz bu şekilde. Evet ZINK T V'si bugün on bir Mayıs iki bin yirmi bir N B A bahis bültenini sizlerle beraber değerlendirdik. dört maç ikide ikili kombin verdik yine. Dün dörtte dört yaptık. Bugün neden olmasın yine dörtte dört yapalım. Sıkı bir analizden geldik yine. Ama bugün N B A'nin kısıtlı maçlar olması biraz oranlarımızı aşağı çekmemize neden oldu. Çok fazla seçenek yoktu. En ideal, en garantiye gittik arkadaşlar. Umarım bu gece de tutturacağız. Serüvenimiz de hız kesmeden devam ediyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız küçük bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, sorularını, görüşlerinizi, her şeyini yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Herkese iyi geceler.